Değerli dostlar, hepinize saygılar, sevgiler. Türkiye Meteorit Grubu ve Göktaşı Avcısı hesaplarımızdan sizlere saygılar sunuyorum. Küçük bir bilgilendirme için bu videoyu çekme zaruriyeti duydum. Değerli kardeşlerim, her yıl gerçekleşen Perseid meteor yağmurları adı olarak adlandırılan, haberlerde çıkan, dünyanın birçok noktasında meteor yağmurlarının görüldüğü Perseid meteor yağmurları hakkında bilgi vermek istiyorum. Şimdi e, Perseid meteor yağmurları Sweet Tuttle isimli kuyruklu yıldız ile bağlantılı bir meteor yağmur türüdür. Gökyüzünde görünür. Saçılma noktası olarak da Perseus, evet Perseus takım yıldızına denk geldiği için Perseid meteor yağmurları olarak adlandırılır. Her yılın on iki ve on üç Ağustos tarihleri arasında açık olduğu zaman, hava açık olduğu zaman gece bir dağın, şehrinizi yukarıdan gören bir dağın zirvesine çıktığınız zaman veya yukarıdaki bir e, mevkiye çıktığınız zaman e, bu olaya şahit olabilirsiniz. Benim size tavsiyem, ben yapıyorum, geçen sene de yaptım ama geçen sene hava kapalıydı. Bu sene e, imkanlar geniş, hava açık. E, bir tane e, katlanır sandalyeniz varsa veya bir sandalyeniz varsa alın, çayınızı demleyin. E, şehrinizi yukarıdan gören noktaya çıkın ve saat dokuz ila bir arasında, sekiz de olabilir, sekiz ila bir arasında üç saat dört saat gözlemleme yaptığınız zaman bu kuyruklu yıldız kayması veya yıldız kayması olarak halk arasında tabir edilen olayları görebilirsiniz. Ama bu sezonda on iki ve on üç Ağustos sezonunda çok sıklıkla göreceksiniz. Saatte en az yüz tane e, meteorun atmosferimize girdiğini bilim adamları söylüyorlar. Dünyanın birçok yerinde net bir şekilde gözlemleniyor. İnsanlar hatta yukarılara çıkıp ellerinde devasa teleskoplarla izliyorlar. Benim size tavsiyem, bu fırsatı kaçırmayın. Uzayı seven, astrolojiyi seven, gökyüzünü seven, bizim gibi göktaşlarını seven kardeşlerimiz de on iki ve on üç Ağustos'ta herkesi bu olayı seyretmeye, Perseid yağ, meteor yağmurlarını seyretmeye davet ediyorum. Bilgilendirme yapıyorum. Hepinize saygılar ve sevgiler sunuyorum. Bu arada, bu arada bir dipnot düşeyim. Dua edelim. E, kardeşlerimizin yakınına, böyle yüz metre, iki yüz metre yakınlarına e, kendilerinin göreceği şekilde, şahit olacakları şekilde bir e, meteorit düşme vakası olsun. Niye? Böyle bir taşı bulmanız durumunda bunların maddi değerleri var. Hele akondrit dediğimiz Ay, Mars göktaşları gibi Vesta asteroidinden kopan gelen parçalardan bir e, göktaşı düşerse bunların değerleri yüksektir. O zaman hayatınıza dokunur. Böyle bir temenniyle, böyle bir güzel duayla da bu videomuzu kapatalım. Sizleri on iki ve on üç Ağustos'ta Perseid meteor yağmurlarını izlemeye davet ediyorum. Sayfalarımızı takip edin. Hepinize saygılar, sevgiler.